Bakın normalde Facebook, YouTube, TikTok erişimi kolay ve yayılımı kolay olduğu için hemen orayı engelliyorlar. Bir müddet sonra olaylar ortaya çıkınca bazı videolar elimde kalıyor. İnternetten anlamıyorum. Bakın tekrar söyleyeyim. Dünya tarihinde böyle bir vahşet görüldü mü? Şuculuk buculuk adı altında bu vatanın değerli evlatlarının bütününü size katlettirdiler ve öz değerlerimize saldırıp izin vermiyorsunuz. Bakın bu siteye girelim. Örneğin bak bu sitede ben anlamadığım gibi ben de siz anlamamama rağmen size bazı şeyler bak stereo diyor, kısa videolar. Bu uzun videolar. Şuraya bastığın zaman videoların bütünü çıkıyor. Şimdi şu olay normal değil. 3 yılı geçti. Bakın şu. Bu Adana İnönü Caddesi. Bakın şu. Dikkat! Bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bakın yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Adalet yok olunca kızıl kana bulanacak bütün kainat. Bu emniyette medya dosyası orada arşivleniyor. Orada 5 dosya var. Bu da valiliğin onayı. Burada ne diyor? Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Örneğin size biri 3 kuruş vaat verdiği zaman Vecüd'le Mecüd'ün kavmini sorarsanız Süleymancı cemaatini gösterin. Vallahi gösterin, aynı onların her şeyi var. Ondan önceki valiyle işbirliği yaptılar. Hakikat ortaya çıkmasın diye benim hükmümü verdiler. Adana bölgesinde bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler ve vatanseveriz diyenleri kullandılar. İyi dinleyin. Batıyı alt, doğuyu alt üst. Şimdi Vali Bey'in makamını kullanıp Batı'yı alt üst edecek. Şu tarihe bakın, Tokat'a bakın. Tokat valisi <laughs> öğrense bunu kıyameti koparır. Adana'yı topa dikerler. Size bir şey anlatmak istiyorum. Düşman geride sinsi sinsi yok oluşunu seyreder. Siz gerçekten Müslümansanız, gerçekte vatanseverseniz, korkuyorsanız dahi Vali Bey'e alo deyin, bir dolaylı yönden Sayın Valim sizin makamınızı kullanıyorlar. Bak biz araya gideceğiz, Batı bölgesindeyiz diye. Adam elinizi öper ya. Ya nasıl olur? Vallahi Mustafa Almas diye bir abimiz emniyetin arşivine 5 dosya bırakmış. 4'ü medya dosyası. İkisi Doğu'yu alt üst eden valiyle <laughs> Zeydan Kararı'nın iptal ettiği dosyalar. İkisi de sizin ve sizin hayatınız tehlikede. Dedim mi vali elinizi öper, emniyet müdürü elinizi öper, başsavcı elinizi öper, askeriyenin 6. Kolordu komutanı paşa elinizi öper. Allah sizden razı olsun, sizin gibi vatanseverler varken sırtımız yere gelmez.
Dost dostu uyarır, düşman sinsi sinsi seyreder. Şu an siz düşmanlık yapıyorsunuz. Bakın ben bir çember içindeyim ama siz değilsiniz. Örneğin burada ne yazıyor? Bakın. Burada diyor ki ne? Şurada. Bakın şurada. Diyor ki ne? Biz bu topraklar için ölümüne mücadele verdik. 34 yıl boyunca bu kadar şehit verdik. 3-5 tane çarçakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan etsin diye mi? Bu 3-5 çarçakala kiminiz susuyorsunuz, kiminiz 3 kuruş menfaat için destek veriyorsunuz, kiminiz de seyrediyorsunuz. Ülke ne oldu? Yok oldu. Bitti. Ülkenin bütünü bitti. Şu. O yüzden bu paylaşımları yapmam nedeni. Örneğin şu konuşmayı dikkatli dinleyin. 3 yıldan fazla oldu. Hava atmosferinde sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi, bütün kıyamet alametlerini getirecek. Depremler, afetler, kıtlık. Bu ne? Bütün Türk milletinin namus ve şerefini bir kişi koruyor. O bir kişi demek zaten bütün Türk milleti demek. Ona sahip çıkarsanız o şerefte buluşur, darbeyi durdurursunuz. Askeriye, emniyet, yargı, valilik, kaymakamların bütünü buraya desteğe gelmesi gerekiyor. Burası İnönü Caddesi, Adana'da. İnönü Caddesi'nde büyük bir stand kurulmuş. Bakın. Bütün Adanalıların göreceği şekilde. Peki desteğe gelmezlerse ve orada seni bir çember içine alır, öldürmek için senaryo üstüne senaryo çevirir. Siz de bu sistemle seyrederseniz bir müddet sonra emniyet güçlerini, yargı mensuplarını kullanıp buradaki üstteki malzemeyi yağmalarlarsa dünya alem yarın ne der size? Direkt valiyi alırlar vatan hainliğinden, din düşmanına. Başsavcıyı alırlar. Buradaki emniyet güçlerinin bütün başlarını alırlar. Diğerlerini de sırtına vururlar. Hainlik damgasını. Ama siz buradaysanız bu sistemi durdurabilmeniz için mutlaka geride bunları ayıktırmanız lazım. Bakın. Yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Bunu hem mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre açıklayayım hem de fizik kanunlarına göre. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre yeryüzüne azap yayılacak. İnsanlar birbirleri hakkında kin ve nefretle birbirlerini yok edecekler. Birdenbire cinnet geçirenler, akıl sağlığını yitirenler yeryüzünde büyük kıtlıklara neden olacak. Bu Cenab-ı Allah'ın azabı olarak biliniyor. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre.
Bilim adamlarının açıklaması da yeryüzünde çok korkunç bir radyasyonun yayıldığı, bu radyasyonun çekim alanını değiştirdiği ve insanların bütününün dengesini bozduğunu, meleke hallerini bozduğunu ve bundan dolayı insanların çoğu çıldırarak can verdiğini, kalp krizi, garip ölümler ve bundan dolayı radyasyonun artması sonucu kıtlığın olduğunu söyleyecek. İkisi de mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da. Dert de derman da. Bu ülkede dermanı bilerek yok ediyorlar, derde koşuyorlar. Dertlerine dert ekleyip bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı Kerbela'ya çevirdiler. Bu dünya gibi 100 tane dünya olsa yetmez bundan sonra. Çünkü bilerek seti açtınız. Kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek için akıl hastaları. Şimdi burada hem derdi hem dermanı söylüyorum. Bu hakikati kişi bilenlere, seyredenlere, destek verenlere konuşuyorum. Ayıktırmak amacıyla. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Şimdi düşman bir toplum ve cemiyetin yok oluşunu seyreder. Siz hepiniz vatan haini, din düşmanı olduğunuz haberiniz bile yok. Ha, o düşmanlığı dostluğa çevirmek istiyorsanız bu kayıtları götürün. Herkesin bulunduğu bir yerde, bir emniyette, bir askeriyede, bir devlet biriminde biri vardır. Bu adam deli, bu adam kötü. Tamam, bu adam kötü, bu adam deli. Sanki bu ülkenin bütününü bu adam yok etmiş gibisine bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler bunu hedefe alıyor. Peki, örneğin şu konuşmayı mutlaka mutlaka dinletin ve devletin resmi kurumlarından.
YouTube'da, Facebook'ta birçoğunuz 3 yıl öncesini görmüştü.
Bakın, son senaryo.
Son senaryoyu size göstereceğime dair söz vermiştim.
Son darbe yani ha.
Bu 7. hüküm ne? Niçin din düşmanları, vatan hainleri, tarikat ve cemaat liderleri dahil bunu yok etmek için ordularıyla bir servet harcıyor ve bir servet harcadıkları bu vatanın evlatları bunları kullanıyorlar ve niçin kullanıldıklarını dahi bilmiyorlar.
Tarihine bakın. Bu 2021
Yani hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Ben size son senaryoyu göstereceğime dair söz verdim.
son darbe.
Bu YouTube'da, Facebook'ta birçoğunuz 3 yıl öncesini görmüştü. Bu cehennem deresinde çırılçıplak görünen Sıdıka Tamer ne oldu? 2004'te azap melekleri bunun canını alınca otopsi raporu Adli Tıp Kurumu'nda tespit edilince devletin üst düzeyi, PKK'lıların üst düzeyi Diyarbakır'da cesedi niçin mezarlıkta çalındı? Vatan
Ben siz düşman değilim size ama siz kendinize de sevdiklerinize de bu ülkeye düşmanlık yapıyorsunuz susarak. Bak. Oradaki halkı ve deprem afetleri söylüyorum. Peki size bir şey söyleyeyim. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir değil mi? Heh. Peki onlara yapılan küçücük bir edepsizliği Cenab-ı Allah kabul eder mi? Yok. Peki nasıl oluyor götü boklu bir belediye başkanı Zeydan Karalan örgütlerle işbirliği yapıp Vali Bey'in verdiği bu izni iptal ettirdi? Doğuyu komple bakın. Doğuyu komple alt üst ettiler. Şimdi Batı'yı alt üst ettiler. Peki bu adam nasıl devletin bütün birimleri elinde? CHP belediye başkanı burada izin belgesini iptali var. Aklınızı başınıza alın. Siz hepiniz hainlik yapıyorsunuz susarak. Kiminiz devletin birimlerine haber verin. Bakın bu standın olduğu yer malzeme yağmalandı. Türk bayrakları Alanya'da da attılar.